Çok iyi bir yer burası. Evet. Hey durun. Parasız geçemezsiniz. Nasıl yani? Yani ticket almalısınız. Ha, tamam, nereden alacağız? Şu yandan. Yandan. Çıkırt. Aldık. Çıkır. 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 Ay dur, benim elim. Çıkıyor. Tamam, geçebilirsiniz. Siz de kimsiniz? Biz bu köyün polisleriyiz. Evet, evet, evet. Tamam. Öyle. Sen kimsin? Ben bu köyün itfaiyecisiyim. Ha, tamam. Şuradan tırmanmalıyız. Burada birileri var. Siz de kimsiniz? Biz köyün zenginleriyiz. Evet. Aa, tamam. Biz yatacak bir yer bulalım. Şu geliyor. Zenginlerden birisini kaçıracağım polisler gelmeden. İşte bu tamam oluyor. Şuraya yol koyayım. Buraya gideceklerini sansınlar. Ben kaçacağım ama buraya. Sessiz ol. Ay, gel buraya. Gel. Gel hadi. Ah ne güzel bir sabahmış. Şu zenginlere bir bakalım. Hey, yardım edin, yardım edin. Ne oldu? Zengin arkadaşımı kaçırdılar. Ne? Polislere haber verelim.
Hey, üstteki beyaz kamera olanın zengin arkadaşı kaybolmuş. Ha, tamam, hemen harekete geçelim. Dım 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 dım. Dım. İşte buraya işaret koymuş. Hemen gidelim. Dur, tuzak olabilir. Bizim burada bizim bulacağımızı hemen sanmaz. Tamam. Ormanı arayalım. Oh, baba gidelim. Ya sen ne yapıyorsun siyahlı? Seni hemen tutuklamalıyız. Hayır, yapmayın. Hemen seni hapise atacağız. Al. Hapis kalacaksın. Yanlarına koruma da koyacağız. Tamam. Arkadaşı getiriyoruz. Gel hadi. Yahoo! Kurtardığınız için teşekkür ederim. Çım çım çım. Merhaba kardeşim. Yahoo! Mutlu son. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın, kanala abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.